Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda Türkçe ders kitabımızın sayfa iki yüz altmış altıda başlayan Şıpşıp ile Tıptıp metninin işlenişi yer almaktadır. Konu sorusu ile başlayalım. Kalbura konulmaz, onsuz durulmaz bilmecesinin cevabı nedir? Sevgili öğrenciler, bu bilmecenin cevabı aslında bu metnin içinde var. Bu metni okuduktan sonra bu bilmecenin cevabını rahatlıkla verebiliriz. Kalbura konulmaz, onsuz durulmaz. Kalbur bir çeşit süzgeçtir. Süzgeçten geçen, her yerden rahatlıkla akabilen, akışkan bir madde. İpucunu veriyorum, cevabını yorumlara bekliyorum. Metnimizi okuyalım. Şıpşıp ile Tıptıp. Şıpşıpla Tıptıp'ı bilir misiniz? İki küçük su damlacığıdır onlar. Vaktiyle yerin altında yaşarlardı. Oturdukları toprak çevreden başka yeri bilmezlerdi. Günlerden bir gün damlacıkları bir meraktır aldı. Şu toprağın üstünde ne var ne yok diye. El ele tutuşup yola koyuldular. Yolda kendileri gibi başka damlacıklar da gördüler. Biz yeryüzünü görmeye gidiyoruz. Ya siz diye sordular. Mavi göle, mavi göle dedi hepsi. Az gittiler, uz gittiler, inip çıkıp dümdüz gittiler. Hem gece hem gündüz gittiler. Yol boyunca damlalar çoğaldı, geçitler daraldı. Yarıklardan, çatlaklardan sızdılar. Karanlıkta birbirlerini göremez oldular. Kurtulmak için koştular, zorladılar ve fış diye yeryüzüne kavuştular. Aman güneş ne kadar parlak dediler. Şıp şıpla tıp tıp birbirlerine baktılar. Pırıl pırıldı ikisi de. Sevinçle zıpladılar. Bayılmışlardı gökyüzüne. Haydi fırıl fırıl dönerek taşlardan sekerek gezelim yeryüzünü dediler. Mavi göle, mavi göle diye bağırdı bütün damlalar. Dağ tepe aşarak, yamaçlardan taşarak akmaya başladılar. Kendileri gibi birçok ama birçok damla vardı çevrelerinde. İki iken iki bin oldular. Artık ne durdular ne yoruldular. Kocaman bir dere oldular. Görecek ne kadar çok şey vardı yeryüzünde. Büyük küçük ağaçlar, bitkiler, çiçekler, dereye doğru uzanmış böcekler, suya doğru sarkan dallar, kuşlar, böcekler. Hepsi de su içer bunların. Yem olmak istemem. Aman kaçalım diye bağırdı tıp tıp. Kaçtılar. Hayvanların yanından, insanların önünden geçtiler. Ama yeryüzü bu. Dolanmakla bitmez. Bir küçük derenin hızı yetmez her yere gitmeye. Küçük bir köyün içinden, büyük bir kentin dışından geçtiler. Köprülerin altından, kayaların arasından aktılar. Birden kendilerini karanlık bir yerde buldular.
Gürültü gümbür gümbür, koca koca demirler döne döne inilder. Bizimkiler de demirleri itelediler, döndürdüler. Çünkü burası bir santraldi. Kente elektrik üretiyordu. Bizimkiler demirleri döndürdükçe kent ışıl ışıl parladı. Bir ara tam demirlerin arasından kurtulduk derken daracık bir tünele girdiler. Tünelden kalın bir boruya, kalın borudan da ince boruya geçtiler. Karanlık mı karanlık, sıkışık mı sıkışık, git babam git. Meğer Emine Hanım'ın evine kadar gitmişler. Emine Hanım musluğu açınca bizimkiler şıp diye tıp diye düştüler tencereye. Emine Hanım tencereyi koyuverdi ateşe. Sıcak arttıkça arttı, damlaları bunalttı. Ufladılar, pufladılar, fokur fokur fokurdadılar. Kurtulmak için hopladılar, zıpladılar ama tencereden çıkamadılar. Uçsak dedi tıp tıp. Haydi dedi şıp şıp. Bir silkindiler, buharlaşıp uçtular. Bacadan kendilerini havaya bıraktılar. Bir yel kaptı onları, koydu bir bulutun sırtına. Bulut çıktı yedi kat göğe. Hava soğudu, şıp şıp üşüdü. Bulut, üşüyorsanız gene su olun diye öğüt verdi. Şıp şıp bir silkindi, yağmur damlası olup düşmeye başladı. Beni yalnız bırakma diye bağırdı şıp şıp ama tıp tıp onu dinlemedi. Şıp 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 diye düştü bir yere. Fıkır fıkır balıkları uçsuz bucaksız suyu görünce mavi göle geldiğini anladı. Ne çare ki yalnız varmıştı göle. Alabalık onu avuttu. Bu göl tılsımlıdır. Yağmur durur gökte, köprü kurulur. Bak, işte o zaman şıp şıp ilk kez gökkuşağı gördü. Allı morlu, mavili sarılı tılsıma baktı da tıp tıpa kavuşmak için dilekte bulundu. Bakalım tıp tıp ne oldu? Tıp tıp uzaklara, soğuklara savruldu. Yerin önünde, bulutun tepesinde bir üşüdü, bir titredi. Ha ha hapşu! O da ne? Yıldız biçimli altı köşeli bir kar tanesi oldu. Yavaş yavaş döne döne süzüldü, indi bir tepeye. Soğuk ve uzun bir gece geçti. Tıp tıp dondu, kas katı buz kesildi. Eyvah, artık böyle mi kalacaktı? Mavi göle nasıl varacaktı? Şıp şıpa nasıl ulaşacaktı? Bu sırada güneş koştu, imdada yetişti. Tıp tıp ısındı, gerindi, silkindi ve gene damlacık oluverdi. Öteki damlalarla birlikte yamaçtan aşağı inmeye başladılar. Taştan taşa sekerek, kıvrılıp dönerek yamacın dibine vardılar. Durup dinlenmeden yol aldılar ve sonunda mavi göle kavuştular. Tıp tıpla şıp şıp buluştular orada. Bir daha da ayrılmadılar. Hep orada mı kaldılar dersiniz? Kaldılar mı? Daha görecek o kadar çok yer var ki. Okyanusa mı ulaşırlar, saksıya mı düşerler artık bilinmez. Musluğu açınca dikkat edin. Belki de sizin eve gelirler. Gülçin Alpöge kısaltılmıştır.
Okuduğunuz metnin türünü söyleyiniz. Okuduğumuz metnin türü öyküleyici metindir. Evet sevgili öğrenciler, etkinliklerimize geçelim. Birinci etkinlik. Aşağıdaki soruları okuduğunuz metne göre önce sözlü olarak cevaplayınız. Konuşma sırasında kelimeleri doğru telaffuz edip dinleyenlerle göz teması kurmaya özen gösteriniz. Daha sonra cevaplarınızı yazınız. Şıpşıp ile tıptıp nedir? Şıpşıp ile tıptıp iki küçük su damlacığıdır. Yazalım. İki küçük su damlacığıdır. İkinci sorumuz. Şıpşıp ile Tıptıp'ın evleri neredeydi? Şıpşıp ile Tıptıp'ın evleri yerin altındaydı. Evleri yerin altındaydı. Şıpşıp ile Tıptıp evlerinden çıktıktan sonra sırayla nerelere gittiler? Şıpşıp ile Tıptıp evlerinden çıktıktan sonra dağlara, tepelere, yamaçlara, köye, şehire, elektrik santraline, Emine Hanım'ın evine, gökyüzüne, mavi göle gittiler. Şıpşıp ile Tıptıp, Tıptıp evlerinden çıktıktan sonra, evlerinden çıktıktan sonra dağlara, tepelere, yamaçlara, köye, şehire, elektrik santraline, elektrik santraline, santraline, Emine Hanım'ın evine, Emine Hanım'ın evine, gökyüzüne, gökyüzüne ve mavi göle gittiler. Şıpşıp ile Tıptıp neden buharlaştılar? Şıpşıp ile Tıptıp çok ısındıkları için buharlaştılar. Şıpşıp ile Tıptıp çok ısındıkları için için buharlaştılar. Tıptıp nasıl kar haline geldi? Tıptıp nasıl kar haline geldi? Tıptıp soğuktan donarak kar haline geldi. Tıptıp soğuktan donarak kar haline geldi. Şıpşıp ile Tıptıp tekrar kavuştular mı? Nasıl? Tıptıp güneş sayesinde ısınıp yine damlacık oldu ve mavi göle gelerek Şıpşıp ile tekrar kavuştular. Tıptıp güneş sayesinde ısınıp yine damlacık oldu. Isınıp yine damlacık oldu ve mavi göle gelerek mavi göle gelerek Şıpşıp ile tekrar kavuştular. Şıpşıp ile tekrar kavuştular.
İkinci etkinlik. Şıpşıp ile Tıptıp'ın kişilik özellikleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Yazınız. Okuduğumuz metinden hareketle Şıpşıp hakkında meraklıdır diyebiliriz. Meraklıdır. Acelecidir. İyi bir arkadaştır. İyi bir arkadaştır. Tıptıp için meraklıdır, korkaktır, söz dinlemez, söz dinlemez, İyi bir arkadaştır. İyi bir arkadaştır. Onların kişilik özelliklerinin hangi kişisel özelliğinizle uyumlu olduğunu düşünüyorsunuz? Ben de meraklıyım ve iyi bir arkadaş olduğumu düşünüyorum. İyi bir arkadaş olduğumu düşünüyorum. Üçüncü etkinlik, metindeki gerçek ve hayal ürünü olan unsurları belirleyiniz. Bunları ilgili bölümlere yazınız. Evet, metinde geçen gerçek unsurlar su damlacıklarının birleşerek yaptıkları yolculuk. Gerçek hayatta da su damlacıkları birleşerek hem buharlaşıyorlar hem buharlaştıktan sonra yoğunlaşıp tekrardan yağmur olup yeryüzüne dönüyorlar. Yazalım. Su damlacıklarının su damlacıklarının birleşerek yaptıkları yolculuk. Birleşerek yaptıkları yolculuk.
Hayal ürünü olan unsurlar, su damlacıklarının, bulutun ve alabalığın konuşması. Su damlacıklarının, su damlacıklarının, bulutun ve alabalığın, alabalığın konuşması hayal ürünü olan unsurlardır. Dördüncü etkinlik, su döngüsü hakkında bir araştırma yapınız. Elde ettiğiniz bilgileri uygun görsellerle de destekleyerek arkadaşlarınıza aktarınız. Evet, yeryüzündeki suları bu şekilde bir göl gibi düşünelim. Güneşin etkisiyle yeryüzünden buharlaşan sular yüksekteki bulutlara ulaşırlar. Soğuk bulutlara çarpınca yoğunlaşarak yağmur olup yeryüzüne inerler. Daha soğuk bulutlara çarparlarsa bunlar daha üst tabakalarda bulunur. O zaman da kar tanesi olup yeryüzüne düşerler. Yeryüzüne düşen su damlacıkları tekrardan güneşin etkisiyle buharlaşır ve tekrardan bulutlara yükselip yağmur ya da kar şeklinde geri yeryüzüne inerler. Buna su döngüsü diyoruz. Su atmosferin üst katmanlarında, atmosferin üst katmanlarında yoğunlaştıktan sonra yoğunlaştıktan yeryüzüne Yeryüzüne yağış olarak ulaşır. Yağış olarak ulaşır. Ardından güneşin etkisi ile ardından güneşin etkisi ile birlikte buharlaşma ve terleme yoluyla yeniden atmosfere döner. Buharlaşma ve terleme yoluyla tekrar atmosfere döner. Atmosfere. Bu olaya su döngüsü adı verilir. Bu olaya su döngüsü adı verilir. Verilir. Evet, tekrardan bir okuyalım. Su atmosferin üst katmanlarında yoğunlaştıktan sonra yeryüzüne yağış olarak ulaşır. Ardından güneşin etkisiyle buharlaşma ve terleme yoluyla tekrar atmosfere döner. Bu olaya su döngüsü adı verilir. Beşinci etkinlik. Bir gün Şıpşıp ile Tıp Tıp'tan aşağıdaki elektronik postayı aldınız. Cevap olarak onlara neler yazardınız? Merhaba, biz Şıpşıp ile Tıptıp. Seni suyu tasarruflu kullanmaya davet ediyoruz. Evet, biz de ona cevap olarak tabii ki onun teklifini kabul edecek bir cevap yazardık. Merhaba, merhaba, ben nokta nokta. Buraya kendi adınızı yazıyorsunuz. Davetinizi kabul ediyorum. Davetinizi kabul ediyorum. Bundan sonra suyu, bundan sonra suyu ihtiyacım kadar, ihtiyacım kadar harcayarak, harcayarak boşa akan muslukları, boşa akan muslukları kapatarak kapatarak su tasarrufu yapacağım. Tasarrufu yapacağım. Evet, bu şekilde Şıpşıp ile Tıp Tıp'tan bize gelen elektronik postaya cevap yazabiliriz. Sevgili öğrencilerim, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.